Bugün ironi ceketimle beraber sizlerleyim. Olanların 3. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. An itibarıyla 2010 yılı 2040 yılından daha uzakta.
Olamaz, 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 kesinlikle olamaz.
Harbi mi?
Öyle lan bu arada.
Evet.
Bak o araba bile tepki verdi.
Bu 2019'dan sonra yılların birbirine girmesi konusunda ne düşünüyorsun hocam?
Yılların birbirine girmesi aslında şöyle bir şey var. Evet, tam pandemiden sonra neredeyiz, nasılız, nereye geçiyoruz çok karıştı bizde yani.
Bir düğüm oldu bütün seneler sanki. Geçiyorum. Bu böyle bir bilgiydi. Türkiye'deki aktif dernek sayısı 101.823'e ulaşmış. O derneklerden bazılarının isimleri: Dünyada Cenneti Yaşayanlar Derneği, Kıtlama Şekerle Çay İçmeyi Sevenler, Hungo Bungo, <laughs> Başardım Abi.
Gerçekten dernek mi başardı?
Evet. Aklını Oynatanlar.
Bungo bungo ne yaptı?
<laughs> Hiçbir fikrim yok. Bekar Danışmanlığı, Esmiyor. <laughs> Bombacı Mülayim Kuşevi.
Bunlar onaylı mı?
Galiba.
Evet.
Onaylıdır, onaysız olamaz.
Şair Ceketli Çocuk, Bir Güzellik Yap, Ötücü ve Uçucu Kuşları Yetiştirenler, Dededen Toruna, Kalbi Güzel İnsanlar ve Yeşil Sırtlılar. Evet arkadaşlar, ülkemizde böyle dernekler varmış. Peki siz ya da arkadaş grubunuz bir dernek açacak olsaydınız bunun adı ne olurdu? Yorumlara yazalım. En diyordun.
En sevdiğim dernek ismi neydi? Aydın bilmem ne köyü su içirme, köprülerden, barajlardan borularla su geçirme ve tertemiz su içirme derneği vardı ya. <laughs>
Ermeni iftiralarıyla mücadele ederim.
Kolombiya'da bir kadın mahallesindeki dedikoduları insanlara satarak geçimini sağlıyormuş. 67 yaşındaki kadın şu ana kadarki gelirleriyle 2 daire satın almış.
Dedikodu satarak.
Evet, dedikodu satarak. Bizimkiler de burada bedavaya dedikodu yapsın. Kötü. Gabon hükümeti milli takımı kapatma kararı almış. Teknik ekip kovulmuş. Kaptan Aubameyang'ın ise arabayı sikeyim.
Ne oluyor bu dışarıda?
Adam
<laughs>
Efe, sen de yoksun dışarıda.
yağmur dışarıda.
Yerler ıslak mı?
Bir şey diyeceğim.
Neyse.
Aubameyang bildiğimiz Aubameyang mı?
Evet.
Ha.
Aynen, bildiğimiz Patrick Emerick Aubameyang.
Efe, kameranın önünden mi geçtin sen az önce?
Evet.
Şeyde şey oldu ya.
Ne oldu?
Durmadık mı?
Durmadık.
Ha, ben dışarı.
Bir daha geçti. <laughs>
Ülkeye girişine izin verilmeyecekmiş Aubameyang'ın.
Neden?
Başarısızlık.
Devlet kızmış herhalde Aubameyang'a.
Evet.
Ne kadar başarısız olduysa artık.
Ya da bir şeyler vaat etmiştir belki.
Olabilir. Ama kırıcı bir afaroz bence. Düşünsene milli takım
Milli takım kaptanı.
Bir de Aubameyang yaşlı bir oyuncu artık ya, genç değil.
kaptanısın ve bir anda ülkeye girişin yasaklanıyor.
Tam şey değil mi?
Ankara'da yaşayan bir kadın Donald Trump'a babalık davası açmış. Trump'ın bana sahip çıkmasını istiyorum. Türkiye güzel bir ülke ama babam Trump'ın yanında yaşamayı tercih etmek istiyorum demiş. Ve gerçek bir dava bu. Ve siyasete atılacakmış.
Hangi partiden acaba? Cumhuriyetçilerden mi?
Bilmiyorum. Sence kimden atılır?
Trump cumhuriyetçi. Bu da Trump'ın kızı olduğuna göre cumhuriyetçilerle.
Ama onların cumhuriyet anlayışı biraz farklı ya bize göre.
Evet.
Hayır, bize göre değil. Zaten nerede? Burada mı orada mı siyasete girecek?
Hiçbir fikrim yok. Genel olarak siyasete gireceğini söylemiş.
Hmm.
Başka bilgi yok yani.
Bu kadar.
Ulaşmak için uğraştım. Mahkemeye verdim. Türk mahkemesine, aile mahkemesine. Orada esnaf yani reddedildi dosya. İstinafa gönderdim. Daha sonra elçiliğe yazı yazdım.
İşkur'un 1960 yılında Türkiye'den Almanya'ya gidenlere verdiği bazı tavsiyeleri okuyacağım şimdi size. Onurlu ol, aileni, evini unutma, zekanı iyi kullan, sağlığını koru, bayrağını düşün.
Ben mi?
Bir alkış yok mu beyler? Alkış yok mu? Ya sevgili İşkur o dönem Almanya'ya gidenleri böyle uyarmış. Şimdi bizim ülkemize hiçbir uyarı almadan akın akın geliyorlar. Kimse de demiyor ki o ülkede böyle davran, şöyle davran.
Peki bunun yansıması olarak Suriyelilerin Türkiye'ye gelmeden önce onda söylenenleri tahmini söyler misin?
Öncelikle çok hızlı koşun ve her yerde nargile için. <laughs> Yapılan bir araştırmaya göre erkeklerin de özel dönemleri varmış.
Niye hepiniz bana baktınız oğlum?
Ve bu döneme irritable male dönemi deniyormuş. Ve araştırdığım kadarıyla testosteron seviyemiz düşüyormuş bu dönemlerde ve huysuz, sinirli, öfkeli, gergin tipler oluyormuşuz. Sizce aramızda özel döneminde olan biri var mı bugün? Benim diye el kaldırıyorsun, birini mi göstereceksin?
Ya benim çünkü şöyle bir şey, milli ara, transfer ara dönemi, bunlar erkeklerin özel dönemidir diye düşünüyorum ben.
Evet, evet. Son günlerde özel döneminde olduğunu hissettiğiniz erkek bir aganız varsa yorumlara iletin. Muğla'da yaşayan 47 yaşındaki Mehmet Övet'in doğduğundan beri hiçbir işi rast gitmiyormuş. Üzülerek başına gelenleri anlatıyorum. 7 yaşında kalbi durmuş. 3 kez kafa üstü yere çakılmış. Gülmeyin. 2 kez elektrik akımına kapılmış. Vücut... <laughs> Abi bu nasıl olabildi? Bakın şimdi olana bakın olana. Vücuduna 15 domdom kurşunu isabet etmiş. Gülmeseniz oğlum. Motosikletle dereye uçmuş. Minibüsün altında kalmış. Sonra ona motosiklet çarpmış ve toplam 142 gün yoğun bakımda kalmış. Ve geçtiğimiz haftada doğduğundan beri hiçbir işi rast gitmeyen Mehmet abimizin başına doğa yürüyüşü sırasında yine bir kaza gelmiş. Ve sol bacağı iki yerinden kırılıp ameliyata alınmış. Bir şey söyleyeyim mi? Ben kendimi şanssız zannederdim. Yani hayat hikayemi birini anlattığımda kolaylıkla sen şanssız birisin diyebilirlerdi ama Mehmet abi bence bütün toplumumuza şükretme sebebi olarak bir örnek.
Peki ben bir şey soracağım. Mehmet abiyle yan yana yürür müsün?
Mehmet abiyle yan yana yürürdüm. Ama çok dikkatli olurdum. Bayağı dikkatli olurdum yani. Mehmet abi selamlar, sevgiler. Kolay gelsin. Matematik alanında doktora yapmış bir kadın piyango algoritmasını çözerek tam 4 kez piyangoyu kazanmış. Ve toplamda yaklaşık 21 milyon dolar elde etmiş. Böyle bir bilgi.
Allah bereket versin.
Müthiş.
Çok iyi.
Harika.
Sizin var mı son zamanlarda böyle aklınıza gelen enteresan bir haber?
Şimdi Mehmet dayıdan sonra benim aklıma varsa da gitti.
Değil mi? Mehmet abinin hayatı çok zor ya. Gerçekten benimkinden bile zor. Göksu'nun hayatından şikayet ediyorsun. Utan kendinden.
Doğru, utanacağım.
Utan. Bu arada şöyle bir hissimi sizlerle paylaşacağım. Bunu belki de koymayız videoya. Hatırlıyor musunuz? Bir ara İbrahim Keloğlan diye bir cani vardı.
O kim be?
Kedi öldürmüştü.
Anımsadım, evet. Evet. Evet.
Hatırlıyor musunuz? O adamdan bu yana bende bir hassasiyet oluştu. Şöyle bir hassasiyet. Şimdi bu adam ne yaptı abi? Bir kediyi öldürdü ve ülke gündemine düştü. Ben sürekli olarak o adama çok öfkeli bir halde sosyal medyada dolaşıyordum bir dönem ve görüyorum cani ceza aldı. Cani şöyle yaptı. Cani böyle yaptı. Ve adamın soyadı Keloğlan abi.
<laughs>
Yani beni çok böyle karma karışık hislere sevk ediyordu, tamam mı? Ve şu yakın zamanda da yine böyle bir hissim var. O da İstiklal Marşımızın yazarı.
Mehmet Akif Ersoy mu?
Evet. Şu dönemlerde de Mehmet Akif Ersoy'da aynı hissi yaşıyorum. Mehmet Akif Ersoy'un neler yaşadığını hepimiz biliyoruz diye düşünüyorum. Buradan da bütün ülkemize şu şekilde seslenmek isterim. Arkadaşlar, ülkede böyle sükse yapacak, ülke gündemine bir anda düşecek bir suç işlemeden önce isim soyisim kombinasyonumuza bir bakalım ya. Yani ben böyle iğrenç haberlerle ya da ben böyle çok enteresan haberlerle gündeme düşersem insanlar ne hisseder diye bir düşünelim. Çünkü gerçekten soyadı Keloğlan olan birine öfke duymak çok garip hissettiriyor bana.
Saçma sapan bir alımla kapatayım mı?
Kapat.
Dün İETT kartımı aktifleştirmek için 153 arayacaktım. Ama numaraları karıştırdığım için 183 aradım. 183'ün ne olduğunu bilmeyenler Google'da araştırabilir. Hatta bağlandım. Çok büyük bir salak olduğumu anladım ve özür dileyerek kapattım.
Kadına şiddet ihbar hattı.
Kadına şiddet ihbar attığım bir şey.
Sen neyi aramıştın?
İBB'yi.
Beyaz masayı.
Beyaz masayı.
Çok kötü.
Beyaz Masa'da narkotik ismi gibi değil mi?
Evet, bu arada beyaz masa biraz şey böyle çağrışımı enteresan. Böyle çağrışımı enteresan neler var başka? Yani işlevinden farklı bir ismi olan sizce?
Çok var öyle.
Seksörlük.
Seksörlük mesela, evet.
Ekonomi Bakanlığı.
Mesela Stradivarius diye bir giyim markası var ya.
Var evet.
Çok daha böyle
Ne var?
Stradivarius.
Stradivarius.
O çok film karakteri gibi.
Kadın giyim markası ama bana böyle hep şey gibi geliyor.
Ne bileyim böyle ejderhası olan biri gibi. Birinin ismi gibi.
Evet. Böyle o motorlar var ya Harley Davidson.
Evet.
Ona binen birisi gibi.
Böyle çok uzun bir kuyruğu ve pullu derileri olan bir ejderhanın üstünde giden biri.
Evet. Avengers karakteri.
Evet mesela olabilir.
İnşallah kamera kaydırmamışımdır son anda.
Hasan osurdu bu arada.
Osurmadım.
<laughs> Biliyorum.
<laughs> Hasan.
Ama osuruk şakası yaparsam Efe güler diye düşündüm ve güldüm.
Koltuktan bazen öyle sesler geliyor.
<laughs> Kapat.
Nitekim bazen neyse öyle ki dolayısıyla enteresan olsun mesela. Örneğin kim bilir belki de mümkün evet. Nitekim şov.